Haftaya düşüşle başlayan altın tekrar yükselişe geçti. Ancak yükselişe rağmen Fethiye'deki kuyumcularda yoğunluk oluştu. Yatırımcıların güvenli limanı yine altın oldu.
Altın fiyatları yeniden yükselişe geçerken, Fethiye'deki kuyumcular artan müşteri ilgisiyle dikkat çekiyor. Düğün sezonunun yaklaşması ve ekonomik belirsizlik, altına olan talebi daha da artırdı.
Altının önü açık. Uzun vadede dördü zaten gördü, bir geriledi. Bu kısa düzeltmeler diyoruz biz buna. Uzun vadede e, dört buçuk beşi dahi zorlayabileceğini söyleniyor. E, tabii bu bir öngörü. Net bir şey söylemek zor ama e, şu konjonktörde olursa da hiç şaşırmamamız lazım. dört buçuk beş. Bunun sebebi ne derseniz e, bazen bir kısa düşüşler oluyor. Bu da tamamen dünya konjonktörüyle ilgili. Amerika'nın, yeni Amerikan başkanının açıklamaları, getirdiği ek vergiler, bunlar piyasada bir belirsizlik ve huzursuzluk yapıyor. Ee, belirsizlik de güvensizliği oluşturuyor. Ee, güvensiz bir ortamda en güvenilir liman altındır her zaman. Ee, bir dolardaki spekülatif hareketler, şeyler altında e, daha güvenli vatandaşın hissettiği. Geçen yıl mesela döviz hiç kazandırmadı. Bu yıl ilk e, çeyrekte bile yüzde yirmi, yüzde otuz bir kazandırım yaptı ve önümüzdeki beklenti de yılın ilk yarısında da altının dört buçuk olma ihtimali çok büyük ve daha üzeri de olma e, beklentileri var. Aa, halkta acayip bir talep var. Talebin sebebi de e, birinci olarak düğün sezonun başlaması. İkincisi de şöyle söylüyorum, insanlar cebindeki parasının erimesini istemiyor. Bir şeylere bağlaması gerekiyor. Şu an içinde her zaman söylediğimiz gibi en güvenilir yatırım altın.